Verdiğin perhize budur gayratım. Bundan başka uyamayom doktor bey. Üç sepet yımırta sabah kahvaltım, Teker teker sayamayım doktor bey. İki legen pilav, bir yayık ayran, İster yağlı olsun ister yavan, Yanına keseyon 5 kilo soğan, Keyon yeyon doyamayın doktor bey. Üç tencere bamya girin bişince, 20 tas su içip biraz koşunca, Her yanı sökülür karnım şişince, Sağlam koynek yeyemeyom doktor bey. Şimdi acımdan çoktan ölürdüm. Sağ olsun komşular ediyor yardım. Bir kuzudan fazla yemem söz verdim. Ayıp olur yayamayın doktor bey. Bazı az geliyor 5 kasa hurma, 7 lahanadan yapıyor sarma. Onu da mı yedin diye hiç sorma, utanıyor diyemiyorsun doktor bey. Günde 2 çuval unum gidiyor. Avradım her sabah ekmek ediyor. Bir kazan fasulye gönül yediyor. Artırmaya kıyamayım doktor bey. Senede 40 dönüm bostan ekerim. Benden başka kimse yemesin derim. Kavunu karpuzu kabuklu yerim. Acelemden soyamayım doktor bey. Bilmem Kara Mehmet nereye gider. Buymuş kısmatım, buymuş kader. Bir günde yediğim işte bu kadar. Daha fazla yeyemeyim doktor bey. Daha fazla yeyemeyim doktor bey.